Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir tane geliştirmiş olduğum uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulama dünyanın herhangi bir yerinde su yüzey alanlarını otomatik olarak tespit etme yeteneğine sahip. Özellikle günümüzde artan iklim krizinden dolayı su yüzeylerinin belirlenmesi oldukça önem arz ediyor takip açısından. Uygulamayı size şöyle tanıtmak istiyorum. Ee, uygulama ne yapıyor? Uygulama bu sol panelde çeşitli parametrelerin girildiği panel. Alt kısımda ise sonuçların görüldüğü, burada da haritada görselleştirildiği e, bir panelden oluşuyor. Şimdi burada tarih e, filtresi girebiliyoruz. İstediğimiz tarihi. Burada Sentinel iki, Sentinel bir, Landsat serileri ve bütün Landsat görüntüleri kullanılıyor. Bulut oranını yüzde beşten yüzde otuza kadar bir aralık belirleyebiliyorsunuz. Su tespiti için de indeks yönteminden N D V I, M N D V I ve A V I indeksini kullanabiliyoruz. Ee, uygulama Otsu yöntemine göre bir eşik belirleyebiliyor ya da manuel olarak siz bir eşik belirleyebiliyorsunuz. Ee, yıllık ve aylık e, alansal değişim grafiklerini çıkartabiliyor ve anlık su yüzey alanını girdiğiniz tarihe göre hesaplama yeteneğine sahip. İsterseniz e, hemen hızlıca uygulamayı anlatarak, e, uygulama yaparak tekrar göstereyim. Şuradan bir geometri belirliyorsunuz. Şöyle Salda Gölü üzerinde bir dikdörtgen çizdim. Daha sonra Sentinel ikiden başlayarak bir tarih aralığı girelim. Örneğin sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi beş yılı olsun. Şurayı da iki bin yirmi beş yapalım. Anlık su alanı hesapla dediğimde on iki görüntü üzerinden medyan alarak bana su alanını getiriyor. Şunu kapatalım. kırk iki nokta otuz sekiz kilometre kareymiş. Ee, şuradan sonuçlarımız e, infrared görüntü, Swirner Red bandı kombinasyonu desek daha doğru aslında. E, R G B görüntü, N D V I index ve e, su maskesi. Şuradan da ürettiğimiz haritaları e, bilgisayarımıza indirebiliyorsunuz. Otsu threshold dediğimizde ise threshold yaparak, e, Otsu otomatik threshold yaparak su alanını getiriyor. Burada da kırk üç nokta doksan yedi kilometre kare olarak hesapladı.
Aynı şekilde Sentinel birden hesaplayalım. Ee, anlık su alanı hesapla dediğimde on bir görüntü buldu. S A R görüntüsü üzerinden şu an su alanını bize ne yaptı? Çıkarttı. kırk sekiz nokta altmış sekiz. Landsat dokuz e, diyelim. Seçtiğiniz aralıkta uydu görüntüsü yok diyor. Bulut oranını yüzde beş yaptığım için muhtemelen ondan bulamıyor. Şurayı sıfır nokta sekiz yapalım. Tekrar anlık su alanı hesapla diyelim. İki görüntü buldu. Evet, burada da on iki nokta kırk dört e, kilometre kare olarak hesapladı ama bu sanki biraz sıkıntılı. Şuradan tekrar sıfır nokta bir uygulayalım. sıfır nokta sıfır bir olarak değiştirdim threshold'u. Peki M N D V I yapalım. N D V I'de iyi sonuç vermiyor. Tekrar O T S U'ya döndürelim. Evet, M N D V I'de kırk nokta on dört buldu. M N D I'de sıfır nokta sıfır bir yapalım. A V E'yi deneyelim. O T S U'ya göre otuz beş. Burada da kırk yedi buldu. Evet. Gördüğünüz gibi farklı su indeksleriyle e, farklı sonuçlar alabiliyoruz. E, ama kodumuz burada ne yapıyor? E, bunu hesaplıyor. Tabi burada seçtiğimiz tarih aralığı su yüzeyi hesaplamadaki uydunun e, durumuna göre indekslerinde e, değişebiliyor. Şimdi mesela şunu sıfır altı yapalım ya da sıfır beş yapalım. <clears throat> Şunu sıfır altı yapalım. Ee, tekrar N D V I'ya, O T S'ya döndüğümde bakalım sonuç ne olacak. Bakın kırk nokta on beş aslında burada buldu. Evet, şuralarda yine boşluklar var. <clears throat> Landsat dokuz, Landsat sekizde de iki bin yirmi üçlere gidelim. iki bin yirmi üçe indiğimiz zaman Landsat sekizde anlık su yüzeyi hesapla diyelim.
Görüntü bulamadı. Şuradan yedi diyelim. Evet, su yüzeyini ne yaptı? Getirdi. Şimdi bir de e, grafik e, oluşturalım. Bunun için mesela Sentinel ikiye gidip iki bin on yediden bu yana iki bin on yedi diyelim. iki bin yirmi beş yıl arasında göldeki e, pardon alan grafiği diyerek dört yüz kırk bir görüntü üzerinden göldeki alansal değişimi inceleyelim. Evet, alanı da bu şekilde hesaplıyor. Metrekare olarak veriyor tabi. kırk üç yani kırk kırk dörtlerden kırk üçe kadar bir azalma şu an görülüyor. Evet, uygulamamız bu şekilde. Tabii ki de geliştireceğim, e, geliştireceğiz biraz. Mesela ne ekleyebiliriz? E, şuraya mevsimsel bir e, tahmin bakabiliriz. Bu tabii şu an yıllık ve aylık bakıyor. E, mevsimsel dediğimiz zaman ise mevsimsel olarak da incelemek gerekiyor. E, biraz daha geliştirmeyi planlıyorum ama şu anki haliyle bile bence oldukça kullanılı, kullanışlı. E, şimdiden kullanıcıların faydalanması dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.